Arkadaşlar az önceki videoda yaptığımız hatayı giderdik. Ee, yaptığımız hatanın nedeni de şu imiş. Ee, biz bin dokuz yüz otuz üç nokta yirmi sekizlik bir alan yerine fazladan bir alan ekleyerek iki bin yirmi dokuzluk bir alan oluşturduğumuz için, yani imar adı alanı arttığı için aslında vatandaşların her birine vermemiz gereken alan miktarı arttı. Bu yüzden küçük küçük farklar oluştu. O videoda görürsünüz. Ee, şimdi tekrar imar kayıtlarına geldik. Kimlerden geldi? Aslında kimlerden geldiği zaten yapmıştık beraber. Nerede? Şunu kapatalım. yüz üçü açıyoruz. Yine bu parsel, hatta hemen şuradan bir düzenleme yapsak. Ee, gerekli düzenlemeleri tekrar yapayım. Sizin burada vaktinizi almayayım. Text dosyasını düzenledikten sonra yine Excel'e gelip e, dağıtımını nasıl şekillendireceğimize bakmamız gerekiyor. Burada yine şu yüz üç sayısının tümünü değiştirmek istiyorum. Çünkü kafamızı karıştırıyor. Ortaladım. Ne yapmıştık? altmış beş numaralı parseli ayırdık. Burayı ayrı verdik. Daha sonra işte dağıtımı nasıl yapacaksanız artık. Az önceki hata da tamamen buydu. Kopyala yapıştır yaptığım için arkadaşlar buradan kesip buraya koysaydım alanım yine toplamda bin dokuz yüz otuz üç yirmi sekiz olacaktı. Ama ben kopyala yapıştır yaptığım için hataya sebebiyet verdi. Şimdi biz üç tane parsel oluşturalım. Hayır, pardon, şunu şöyle ekleyeceğim. Bir parsel burası dedik. Diğer parsel burası. Bir parsel burası ve geri kalanı hepsini birlikte vereceğimizi söyledik. Şimdi buna binaen yeniden bölme işlemini yapıyorum. Aynı şekilde hem de anlaşılması için de ben tamamen sildim. Baştan başlayarak alan oluştur, parsel üret, solda olsun, hatta bu sağda olsun, şuna sağa göre yapsın. Bunun sağını diyelim. Ne kadardı? Hemen Excel'imden bakayım. yüz yirmi beş nokta doksan sekiz. Bir alan oluştur. yüz üçe dört. Bunlar nasıl olsa bir önceki uygulamadan isimlerin nasıl geleceğini biliyorum. Hatta bir tane de kalan oluşturalım. Sil tabakası yapalım.
Daha sonra bunu çıkartayım. Daha kısa yolunu bulanlar, hocam böyle yapmak yerine daha kısa bir yol biliyorum diyenler e, tabii ki yapabilir. Şimdi ne dedik? altmış beş numaralı parsel biraz daha solda olduğu için ben dik ve paralel diyorum. Örneğin yanlış tanıdı alanı. Solda paralel, sil tabakasını şuradan böl diyorum. Kim kadar? altmış beş numaralı parsellerin toplamı kadar. Yani altı yüz seksen üç nokta seksen üç. altı yüz seksen üç nokta seksen üç kadar. Bu ne? Ee, işte üç numaralı parsel olacaktır. Çok çok büyük ihtimalle üç numaralı parsel yaptım. Daha sonra yine alan çıkarttım. üç numarayı çıkarttım. Şimdi istersem üç ve dördü böyle vermişken bir ve ikiyi de yan yana verebilirim. Veya aynı şekilde devam edip ikiyi buraya, biri de buraya verebilirim. Ama e, tabii ki bizim önümüzde bir şey var. Şunu küçülteyim. Taşıyamadığım için şu kadastro numaralarına bakarak diyeceğim nasıl? beş numaralı parsele ait yeri buraya, diğerlerini aşağı tarafa verirsem daha mantıklı olur. Kadastro alanını kapattım. Dağıtım cetvelim şöyle dursun bir kenarda. Ve diyorum ki beş numaralı parseli beş ve on beş içeren parseli topla dört yüz yirmi yedi nokta dokuz. Hemen gel. Solda D F üç. Şimdi solda dediğim için buraya atacağım için bunu seçersem ne yapar? Bir paralel atıp solu burası olur. Buraya alan oluşur. Ben solda deyip bunu seçiyorum. Tekrar alanıma dört yüz yirmi yedi nokta dokuzluk bir alan buraya oluştur dedim. Bu da bir numaralı parselim olsun. Bunu koydum. Geri kalan zaten belliydi işlemim. Kapattım. Alan çıkart. Bir numaralı parseli çıkar.
Koru. Hemen isimlerini değiştiriyorum geri. Bunu iki yaptım. Bunu iki yaptım. Eğer imar ada tabakanız açık çalışırsanız ve bir hata yaparsanız, örnek veriyorum, geri alamayacağınızı düşünerek şöyle şu çizgiyi tuttuğunuzda şöyle yaptınız. Bunu siz bir daha geri alamazsanız sizin başınızı çok çok ağrıtır. Hatta projeyi başa döndürme ihtimali bile var. Bilginiz olsun. O yüzden muhakkak sil tabakalarıyla çalışın. Yani boş tabaka açıp boş alanlar oluşturun. Daha sonra işleminizi yapın. Şimdi bir önceki video zaten buraya kadar yapmıştık. Şuraya gelelim. Pardon, Excel'imizi açacağız. Biz buraya ne dedik? Buraya bir numaralı parsel dedik. Şuraya üç numaralı parsel dedik. Buraya iki numaralı parsel ve buna da dört numaralı parsel dedik. Kontrol edeyim. altı yüz seksen üç. Tamam. Şimdi ben gelip şu dağıtımlarımı iptal edeceğim. Tekrar riske atmak istemiyorum çünkü. Bunları iptal edeceğim. Aslında sildiğim zaman doğrudan iptal olması gerekiyordu ama e, tekrar bir sorun yaşanmak adına sildim. İmar kayıtlarına geldim ve buradan yüz üç numaralı imar adasını tekrar sildim. Ve eklemeye başladım. Ne kadar? Örneğin dört yüz yirmi yedi nokta dokuz. Bu ne olacak? yüz üç artık yüz üçe bir var ve alanı dört yüz yirmi yedi nokta dokuz. Tamam. Şimdi iki. Bakacağım toplamına altı yüz doksan beş nokta elli yedi. altı yüz doksan beş nokta elli yedi. üç. altı yüz seksen üç nokta seksen üç. altı yüz seksen üç nokta seksen üç. Tamam. Ve son olarak dört numaralı imar adasına bakacak olursak o da yüz yirmi beş nokta kaçtı? yüz yirmi beş nokta doksan sekiz. Tamam diyorum. Kapattım. Şimdi bunlarda kalan kısım olmayacak dağıtım cetvelinde. Çünkü e, henüz bu parseller üzerinden D O P hesaplanmadı. D O P hesabı diyorum yine. Tamam dedim.
Kapattım, kapattım. Geldim dağıtım cetveline. Şimdi Netget'in biraz da küçültmenin vakti geldi. Hatta bunu da biraz da küçültelim. Çünkü ne yapmam gerekiyor? Artık Excel'ime bakıp kime nereyi vermişim onu hesaplamam lazım. beş numaralı parsel tüm hisselerini şöyle ada parsel yapalım. Dağıtım cetveli diyelim. beş numaralı parselin tüm hisselerini bir numaralı oluşan yeni parsele ver. Yani ver, ver, verdim, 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 verdim. Alaaddin Çatlı'yı da verdim. Son olarak ne varmış? altmış altı numaralı parsel. Alanda doksan altı nokta yirmi altı. Bunu yan taraftan görebilirsiniz şöyle. Bunu da verdim. yüz üç numaralı parsel artık bitti. Devamında e, üç yüz kırk bir nokta doksan iki ve doksan biri ne yapmışız? üç numaraya vermişiz. Bu iki hisseyi de buraya verdim, bitirdim. iki numaraya şu hisselerin tamamını vermiştik. Son olarak da ne yapıyoruz? Mali haznesinde verip ve diyoruz ki artık bizim yüz üç numaralı adada dağıtım ve parselasyon işlemimiz sona erdi. Arkadaşlar bunu bu şekilde tüm adalara uyguluyorsunuz. Sonra işte raporlardan, hatta burada gösterelim onu. Ee, genel proje parametrelerinden isterseniz buraya yaşadığınız ili yazabilirsiniz. Ee, Tokat, Merkez, Madas Köyü, işte Cincife Köyü, pardon Merkez Belediye, Cincife Köyü. Düzenleme sahasına yazmanıza gerek yok. Proje mühendisine kendiniz yazabilirsiniz veya kontrol mühendisine. Bunlar alacağımız çıktılarda hazır isimler olarak önümüze gelecek. Bunu yaptık. Şimdi daha sonra raporlara geleceğim. Tek tek bu raporlardan çıktı alacağım. Mal sahipleri araştırma özet formu, kadastro kayıtları özet formu. Ama burada tanımlı olmayan şeylerin alan veya raporlarını alamazsınız. İmar kayıtlarında raporlar var, dağıtım raporları var. Ben size bir tane örnek ödev göndereceğim. Ona göre ödevinizi düzenle, düzenleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar, sağlıklı kalın. Dikkat edin, dikkat edin kendinize.